Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft tekrar oynuyorum.
Belki de Turtle'ın sonunda nevresim takmayı öğrenmesiyle ilgili 30 sayfalık yazılardan
Bugün demir setim bakın. Hemen kamera değiştireyim. Şöyle. Değiştim değişti. Uyumaya gideyim bari. Çok yalnızım ama.
Heyecanla merak uyandıran
Sandık var, bu var, bu var, bu var ama çok yalnızım.
Genel yayın yönetmeni Flaky Kanada'dan gelen sahte Fransız kedili.
Çok sıkıcı.
Kuzey Amerikalı
Bahçem var, sıkıcı ama ya. Sıkıcı bir bahçem var.
Çünkü anlamıyorsan
Birazcık maden kazmaya gitmem lazım.
Vay be, herkes gazetesine bayılıyor.
Madeni nerede yapacağım?
Anlamıyorum, bir tane bile gazete satamadık. Öğrenciler muhteşem başarılarını görmek istemiyor mu yani? Paramı asla geri alamayacağım.
Dinle tatlım. İyi bir gazete yalın ve acımasızdır. Aynı benim eşsiz karakterim gibi.
Ne diyorsun sen?
Bu kız şımarıklıktan anlamıyor. İnsanlar büyük olayları okumak ister. Öğrencilerin diş ipi kullanma alışkanlıklarını değil.
Vay canına, iyi görünüyorsun Buster.
Lan? Aha demir. Vallahi demir.
Ama başta rehberimin tam bir şapşal olduğunu sanmıştım.
Deneyin arkadaşlar, işe yarar. Vallahi de işe yaradı.
Şimdi bu kanıtladı.
Daha var mı? Var.
Escondido.
Arkalarında var mı? Demir buldum. Bedava demir.
Buster'ın sinir bozucu sesini duydum sandım. Neyse.
Daha da var.
Dedikoduları için tebrik ederim. Herkes bunu konuşuyor.
Elbette konuşacak.
Aha altında da kömür var.
En çok trajikler ve en
Böyle şanslı olabilirsiniz.
Gazeteyi okuduğumda sanki hikayeyi daha önce duymuş gibiydim.
Birazcık kaz.
Ne tuhaf değil mi?
Kaz.
Şimdi yarınki gazete için de çalışmalıyım.
Şimdi yarım saat bunu kazacağız arkadaşlar. Sıkıntı etmeyin, sıkıntı etmeyin. No sıkıntı, no sıkıntı, no sıkıntı. No sıkıntı. Eşittir. Eşittir no sıkıntı.
Lavanta mı?
Yes I do. Gaz gaz bitmiyor. Ve arkasında da var. Püh. Onun arkasında var mı? Yoktur inşallah.
Buster rehberi şapşal oldu.
Tamam, orası bitti. Bir de burası var.
Oh, Buster hakkında çarpıcı bir yazı mı? Lütfen alma sorumlu. Artık herkes onun göründüğü gibi tatlı, masum bir tavşan olmadığını öğrenecek. Peki şimdi ne yapacağız? Herkes Black Deeper'ın yeni katilleriyle ilgili hikayeyi sever sanmıştım.
Buradan kazım.
Buster inişli çıkışlıydı. Bunu söylemek istemezdim ama Şapşal çok doğru söylüyor bence.
Nereye gideceğiz? Bunun oğlumdan demir.
Bütün öğrencilerin dikkatini çekecek büyük bir hikaye lazım.
Uuu, şansa bak.
Kötü değil, bilgilendirici ve heyecan verici bir hikaye.
Oh, bence bu kadar demir yeter arkadaşlar.
Tek sorunsa bu hikayenin ne olduğu.
Çok demir var. Üstelik benim de yukarı çıkmam lazım.
Buster'ın rehber hocası fiyasko çıktı. Tavşancık sihirli fare Merlin'i çok demode buluyor.
Buradan 4 tane çıktı şimdi yani şimdiden.
Bu doğru mu?
Tamam, evet. İlk başta ben de pek heyecanlanmadım. Ama Flaky fikrimi değiştirdiğim ve Merlin'den çok şey öğrendiğim kısmı atlamış.
Hemen gitmeyelim de işte birazcık kasalım işte.
Ayrıca artık 78 madeni param var.
Tuvalet sorunları.
Birazcık.
Kuş balyosunu başka bir şeyle karıştırıyor. Bunu Hampton'a fotoğraf kabininde sır olarak söylemiştim.
Bir dakika Buster. Rehberin konusunda kime sır verdiğini hatırlıyor musun?
Hampton'a ve sadece Hampton'a.
O asla sırrını açıklayıp arkadaşını incitmez. O zaman domuzcukla ilgili şüpheli bir durum var demektir. Erkeklerin yatakhanesini araştırarak başlayalım.
Lan. Bedrock'a geldim.
Yatakhanemize böyle mi diyorsunuz?
Kokuyu almıyor musun? Tıpkı içmiş.
Bedrock.
Deniz mahsulleriyle doldurulmuş bir ayakkabı gibi.
Kasılmıyor.
Tamam, bununla daha sonra ilgileneceğim.
Oğlum Bedrock'a geldim.
Tamam, hazır.
Her yer Bedrock. Bedrock, Bedrock. Bedrock'un altın var.
Gözünü dört aç.
Lucky tanıdığım en bencil çizgi film karakteri.
Lan.
Eğer Hampton için bir şey yapıyorsa burada bir çıkarı olmalı bence.
Kaldım burada.
Ben bana ucunu
Şu.
<laughs> Anlatmaya devam et, seni saf yansın küpü domuzcuk.
Çıkacağım.
Hampton uykusunda sırları anlatıyor ve Lucky bunları gazetesine hikayeler yazmak için kullanıyor.
Lucky'nin başı şimdi dertte işte. Aa, üzgünüm. Aa, üzgünüm, öğreneceğim.
Lan.
Artık Lucky'yi üçkağıtçı Buster'la tanıştırmanın zamanı geldi.
Aga korkuyorum ya. Yok ya.
Doktor olmak istiyorsun ama çizgi film karakterleri yenilmezdir.
Olmaz bu.
<laughs> Çok iyiymiş. <laughs>
Lan sıkışa kaldım.
Size saygın şahsiyeti habersiz yatakhaneme gider miydin? Yoksa Akme'yi çıkardığım için beni takdir mi edeceksiniz?
Hampton J. Piggy, okuldan uzaklaştırmak için buradayız.
Neden?
Öğrenci sırlarını sattığın için seni
Minecraft'ta Bedrock'a gelmek bu kadar kolay mıydı ya? Lan şu Bedrock'a bak.
Yanlış anlaşılma olmalı kesin.
Hayır, o gazetede yazan hikayelerin tamamı Hampton'a sır olarak anlatılmış. Hepsi sırmış.
Bu doğru. Akmevi'de böyle kötü karakterlere müsamaha gösterilmez. Sen Hampton'a kampüs dışına kadar eşlik et.
Ama ben kimse sırlarını söyleyemem. <laughs> Yemin ederim.
İspatla.
İspatlayamam.
O zaman hemen eşyalarını toparla.
Oryantasyon 10.
Kimsenin sırlarını satmadım.
Öyleyse bu sırların gazetene tam olarak nasıl yansıdığını söyler misin?
Hampton sırları yanlışlıkla uykusunda anlattı. Ben de bu sırları kendi kişisel çıkarlarım için gazeteme koydum. Bu çok hoşuma gitti.
Aha.
Ben de bu sırları kendi çıkarlarım için gazeteme koydum.
Yakaladım.
Hampton izin ver açıklayayım.
Aa, ben Hampton değilim.
Buster.
Yanlış oldu. Üçkağıtçı Buster diyeceksin.
Dostum. Atascadero Escondido.
Oo, bu görünüşe bayıldım. Plüton'un gezegensellik lakabı aşkına. Burada neler oluyor?
Hampton'ın sırlarını senin aldığını en sonunda anladık.
Ve şimdi kanıtımız var.
Gerçek Hampton bunca zamandır dolapta saklanıyordu.
Ayakkabının içinde eski bir karides buldum. Bunu nasıl yaparsın Blackie? Açıkçası mükemmel olmanın sırayı
Yavuz, yumurtalı ekmek yer misin?
Ne?
Yumurtalı ekmek.
Yerim.
çok sıkıldım. Asıl önemli sorun
Yumurtalı ekmeği severim.
Hı?
Aha, kazmam kırıldı. Kazma var, kazma var. Yeni kazmam var ki yeni kazmam. Allah'ım şunu, Allah'ım.
Üçkağıtçı Buster, Calabasas, Pasadena.
Tamam, vallahi da. Ben konuşmuyorum ya oğlum. Konuşmadığım aklıma geldi.
Dostlarım, bunu kimse çözmek zorunda değiliz değil mi?
Niye konuşmuyorum ben lan? Abi niye konuşmuyorum?
Ne kadar ciddiye aldığını hepimiz biliyoruz Blackie.
Ah.
Herkesin dilinde olmak istiyordun ve şimdi olacaksın.
Ben nasıl çıkacağım, daha toprak yok ki.
Kontrolden çıkmış ördek.
Böyle hikayeler yazmaya devam edersen altın tavus kuşu ödülü kokusu alıyorum.
Gazete başarılı oldu. Akme'deki öğrencilerle ilgili harika haberleri paylaşabiliriz.
Tavşan.
Ben de Tavşan Ailesi hatıra albümümü yaparım.
Ayrıca tüm paranı da geri aldın.
Aa, davulcu.
Lan oğlum.
Basına yansımışa benziyor.
Evet ama 3 gün boyunca gazete yönetirken öğrendiğim bir şey varsa o da kaliteli içerik üretmek ve okuyucuyu etkilemek gerektiği.
Sanırım buradan çıkarken bunları kullanmam gerekecek.
Hey Clarky.
Ne var? Bedava domateslerimi mi kıskandın?
Manşet atma konusunda yardıma ihtiyacımız var da.
Dizi ve fotoğraflardan bahsetmiyorum bile.
Hayır, ben <clears throat> geri dön ve üniversite gazetesi için çalış.
Yayın yönetmeni olarak mı?
Hayır, yazar olarak.
Benim için bir çöptü.
Hmm.
Şimdiden pişmanım.
Hokus pokus. Sayılmayan dokuzcuk. Dönmeyi durduramam.
Hepsi bu kadar çocuklar. Atascadero Escondido.
Onlar pişerken ben de yardım edeyim. Ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam. Oğlum siz hiç yorum atmıyorsunuz oğlum. Niye yorum atmıyorsunuz lan? Niye yorum atmıyorsunuz? Bir yorum atın. İstediklerinizi yazın yani. Şunu yap, bunu yap. Bunu indirmeye çalış, bunu oynamaya çalış falan diye. Şimdi
Televizyonun sesini kısalım.
Diğer bölümde hepinize görüşürüz. Başka bölüm yine çekerim, merak etmeyin. Tekrar konuşurum. Yani şimdilik bu kadar. Daha çekemem. Demirler pişince demir sette belki beni görebilirsiniz. Hepinize bay bay. Görüşürüz. Görüşürüz. Bay bay. Bay bay.
Okula dönüş başlıyor.